Karabük'e tutalım mı?
Çok yardımcı oldular sağ olsunlar. Çayımızı, çorbamızı, her şeyimizi ikram ettiler. Çok ilgilendiler. Başkanımdan da Allah razı olsun. Bir an önce bizim işimizi çözdü. Bizi yolumuza uğurluyor.
Valla başkanımızdan Allah razı olsun. Hemen ilgilendi bizimle. Bütün ihtiyaçlarımızı gördüler. Çok teşekkür ederiz kaymakamımızla beraber. Allah razı olsun, yolda kal dedik. Çok oraya geçti.
Devletimiz her zaman vatandaşın yanında. Bunu tekrar gösterdi. Şu anda Çerkeş Kaymakamlığı'nda, Çerkeş Kaymakamlığı bünyesinde, belediye başkanımızın nezaretinde, kaymakamımızın nezaretinde bizi misafir ettiler. Şu anda bize müsaade ettiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Devletimiz var olsun.
Gidiyorsunuz.
İstanbul'a gidiyoruz.
Hayırlı yolculuklar.
Çok teşekkür ederim.
Hep böyle düşünüyoruz biz böyle. Misafir ediyoruz sıkıntı olan vatandaşlarımızı. Allah'a emanet. Hayırlı yolculuklar. Hayırlı yolculuklar. Teşekkür ederiz. Nereden nereye gidiyoruz? Amasya'dan İstanbul. Amasya'dan.
Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Dikkatli gidin lütfen. Sağlıkla gidin. Hayırlı yolculuklar diliyorum. Teşekkür ederim. Hayırlı yolculuklar. Ne yapıyorsun? Sen okula gidiyor musun? Evet, kaça gidiyorsun? 3'e. Sen? Nereye gidiyorsun? Tamam. Şimdi yola gidiyorsunuz. Nereye? Çanakkale'ye mi? Beni de götürüyor musun Çanakkale'ye? Ha? Sonra gelirim o zaman, tamam.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ankara'dan Karabük'e gidiyoruz. Nereden? Ankara'dan Karabük'e. Işıklar açık mı? Açık, oradan geldi. Karabük'te misiniz? Ben sana gittim de. Alaçam'da. Hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederiz. Sağ olun, teşekkür ederiz.
Yolda kaldınız.
Maalesef kaldık ama açılmış galiba.
Açıldı, evet, açıldı.
Hayır, hayır, hayır.
Afiyet olsun.
Geç olsun, güç olmasın.
Tamam, geç güç olmasın.
Teşekkür
Ne demek, ne demek, ne demek?
Çorba için teşekkür ederim.
Ne demek?
Hadi. Allah razı olsun.
Afiyet olsun.
Amasya Suluova'dan İstanbul'a yolculuk yapıyorum. Yolda kaldık. Başkanımızdan, kaymakamımızdan Allah razı olsun. Sıcak çayımızı, sıcak çorbamızı içtik. Yolumuz açılmış. İstanbul'a devam.
Evet, buradaki ikramlardan yararlandınız.
Tabii memnunuz her şeyinden. Hepsinden de yararlandık. Çayından, çorbasından, her şeyinden yararlandık. Allah razı olsun hepsinden.
Hayırlı yolculuklar, sağ olun.
Sağ olun.